Dünya üzerinde tüm zamanlarda, tüm tarih boyunca girdiği hiçbir savaşı kaybetmemiş bir tek lider var. Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi bu saraydan papiklenen, iki kepçe bulgur için 40 takla atan bu troller var. AKP yandaşları var. Cemaatçiler var. Tarikatlar var. Efendim bunlar ne diyorlar sürekli Atatürk'ün kazandığı savaşlar için? İşte efendim gökten nur yüzlü aksakallı dedeler indi. İşte savaş o sayede kazanıldı. Atatürk'ün hiçbir etkisi yoktu. İşte Atatürk zaten beceriksizdi. O efendim o gülyabaniler, aksakallı gülyabaniler inmişler işte gökten. İşte Çanakkale'de İngilizleri biçmişler, yok etmişler, memleketi kurtarmışlar. Öyle demiyorlar mı? Öyle diyorlar. Atatürk'ün kazandığı savaşları evliyalara bağlayan AKP'liler, cemaatçiler. Şimdi bakalım. Bakalım Abdülhamit'e neden yardım etmemiş bu evliyalar, aksakallı dedeler. Bakalım mı? Bu Abdülhamit isimli şahıs hakkında küçük bir araştırma yaptığınızda zaten mevzu ortaya çıkıyor. Her şey ortaya çıkıyor. İşte gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır efendim. 93 Harbi'nde yenilen Osmanlı'nın Sultanı 2. Abdülhamid. 93 Harbi'nde yenilen. Yani bu aksakallılar neredeydi? Neredeydi bu aksakal? Neredeydi bu evliyalar? Kaldı ki Osmanlı'nın en çok toprak kaybeden padişahı olduğunda efendim zaten <coughs> öğrenebiliyorsunuz. 1.592.806 kilometre toprak kaybetti bu adam. Yani bugünkü Türkiye'nin iki katından daha fazla. Öldürücü darbeyi vuralım o zaman. Soruyu soralım mı? Neredeydi o aksakallılar 93 Harbi'nde? Neden bu evliyalar gökten inmediler? Hep Atatürk'e yardım eden ama Abdülhamit'e yardım etmeyen evliyalar da Atatürkçüydü o zaman birader. Kamil, bence paylaş bu videoyu oğlum. Paylaş da uyansın bunlar.